Yukarıda bir ürüne ait dik dairesel şeklindeki konserve kutusu ve bu kutunun açılımı verilmiştir. Bu açılım üzerinde alanı 100 cm² olan mavi karesel bölgenin kenarları yanal yüzeyin kenarlarına paraleldir. Mavi bölgenin kenarları olan uzaklıkları ise şekildeki gibi 3 santim ve 7 santimdir. Yani buradaki 3, 3, 7, 7'yi söylüyor arkadaşlar. Buna göre bu konserve kutusunun hacmi kaç santimetre küptür? Hacim nasıl hesaplanır? Silindirin hacmi tabandaki dairenin alanı yani pi r kare çarpı h ile hesaplanır. Şimdi biz burada pi'yi bize vermiş. Pi yerine 3 alın demiş. Çok güzel. Pi'yi 3 aldım. R kareye geldik. R ne? Silindirin yarıçapı. Burası ve açınımda da burası. Şimdi arkadaşlar şu özellikten R'yi bulabiliriz. Yanal yüzeydeki dikdörtgenin şu kenarı arkadaşlar bu dairenin çevresini sardığı için bu dairenin çevresine eşit. Peki buranın uzunluğu ne kadar? Dikdörtgenden bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Öncelikle konserve kutumuzun alanı 100'dü ya. Kare olduğu için kenar uzunlukları 10'a 10'dur. Dolayısıyla şu uzunluk genişliği de 10 santimetre olduğundan bu dikdörtgenin genişliği bakın 7 burası, 10 burası, 7 burası. Yani 7, 10, 7. Bu üçünü topladığımda genişlik arkadaşlar 17, 24 santim olur. İşte bu 24 santim buraya da eşit. Aynı zamanda bu arkadaşlar dairenin çevresine eşittir. Yani 24 eşittir. Dairenin çevresi nasıl hesaplanıyordu? 2 çarpı pi çarpı r ile. Pi de 3 alındığı için 24 eşittir. 2 çarpı 3 6'ya dönüşür. Burası 6R eder. 6R 24 ise R de buradan 4 olarak bulunur. Şimdi yarıçapımızı bulduk. Çok güzel. R 4. Buraya da yazalım 4. Şimdi tekrar burada hacim formülümüze dönersek R kareyi yazacaktık. R'yi de 4 bulduğumuza göre buraya 4'ün karesini yazacağız. Çarpı H yani yükseklik. Silindirin yüksekliği. Silindirin yüksekliği arkadaşlar açınımda burası aslında. Peki orayı nasıl bulacağız? Tabii yine ki bu dikdörtgene bakacağız. Bu mavi karenin kenar uzunluğu 10'du ya, bu defa dikey uzunluğa bakacağız arkadaşlar. 10, burası 3, burası da 3. Yani 3, 10 ve 3. Bu üçünün toplamı 16 santimetre eder. Yüksekliğimiz de 16 santimetredir. Şimdi tekrar hacim formülünde h yerine 16'yı da yazarsak işte hacmimizi hesaplayabiliriz. Burası 3 çarpı 4'ün karesi 16'ya dönüşür. Bir 16'mız daha var. 16 çarpı 16, 16'nın karesi 256 eder. Bunu 3 ile çarptığımızda 768 santimetre küp olarak hacmimizi buluruz gençler. Cevabımız da Ceyhan olur.